Sevgili gençler, Şahinbey Belediyesi olarak sizlere her alanda destek olmanın, hizmet etmenin mutluluğunu yaşıyoruz. Şahinbey Kongre ve Sanat Merkezi ve gençlik merkezlerimizde sizlere vermiş olduğumuz eğitimlerden Gaziler Diyarından Şehitler Diyarına diyerek yüz kırk beş bin öğrencimizle Çanakkale'ye düzenlediğimiz uçak seferlerine kadar, inşaatına başladığımız kırk bin metrekare on futbol sahası büyüklüğündeki Şahinbey Millet Kütüphanemizden şahsi kütüphanenizi oluşturmak ve kitap okumanızı kolaylaştırmak adına sizlere dağıtmış olduğumuz on dört milyon üç yüz bin kitaba kadar. Pandemi döneminde eğitimden uzak kalmamanız için sizlere dağıttığımız elli iki bin tabletten daha sağlıklı bir yaşam sürmeniz için sizlere hediye ettiğimiz kırk dört bin bisiklet ve dokuz yüz sekiz bin spor ayakkabısına kadar hep birlikte hayallerimizle geleceğe yürüyoruz. Sevgili gençler, biz Şahinbey olarak büyük bir aileyiz. Bu aile bilinciyle sizlerin eğitim öğretim gördüğü şehirlerde sizleri ziyaret edip birlikte toplantılar yapıyoruz. Bugüne kadar İstanbul, Ankara, Balıkesir, Manisa, Bursa ve Konya'da birlikte olduk. Bu buluşmalarda sizlerin ne kadar mutlu olduğunu, eğitim öğretim dönemi başında yapmış olduğumuz üç bin T L desteğin hayatınızı ne kadar kolaylaştırdığını bana ifade ettiniz. Ve bu toplantılarda yine sizlerden yoğun bir talep geldi. Yapılan bu desteğin ikinci dönemde de olup olamayacağını sordunuz. Biz de oturduk, düşündük, kararımızı verdik. Şimdi bu müjdemi hepinizle paylaşmak istiyorum. Sizden gelen bu yoğun talebi inşallah karşılayacağız. Eğitim öğretim döneminin ikinci dönemin başında Şubat ayında her birinizin hesabına üçer bin T L daha yatıracağız. Bu desteğimizin sizlere hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hayatınızı kolaylaştırmasını diliyorum. Güle güle harcayın. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.